YouTube hoş geldin bu arada. Selamlar. Güzel inişti, katılıyorum. Neyle su atıyoruz ki? Hiç bilmiyorum. Hiç de yazmıyor şununla atacağım diye. Heh, buraya geleceğimiş, tamam. Shift'le söndürdük. Evet. Bunun biraz dinlenmesi lazım. Canımızı yakmaz değil mi? Yakmıyor. Güzel. Hey sen efendim. Burayı biz hallederiz. Sen doğuya git. Doğuya. İnşallah sağ taraftadır. Türkiye gibi düşünüyorum doğu. Şu an olduğum yeri. Evet. Yönüm doğu, doğru. Doğru. Geçeriz. Köprüyü de geçeriz. Sıkıntı değil. Köprü yıkılıyor bu arada. Amirim. Burada durumlar çok kötü. Zıplayalım. Aa, su aldık oradan. Tamam. Oralar su merkezi. Olur. Hemen arkamızı bir ardımız yanmasın. Tamam. Tatlı gidiyoruz. Güzel güzel. 0. bölge. Giriş yasak. Kardeşim ben itfaiye eriyim. Çekilin. İzinsiz girenler vurulacaktır. Haritamızda öyle bir şey yok. E buldum. Kral yalancı mı diyorsun sen bana? Ben biraz keşfedeyim buraları. Burada aşağı inince geri çıkamıyoruz. Arkada bir şey bırakmadık değil mi? Haydi bakalım. Her şey kamuflaj ağıyla örtülmüş gibi görünüyor. Allah Allah, hadi bakalım. Burada ne var? Buradan buraya mı zıplayacağız? Abi çok tatlı oyun ama. Ne yapıyorum? Oradan burayı açıyorum değil mi? Evet. Tamam. Şurada biraz kendimi dezenfekte edeyim. Bu ekstra iki zırh sanki bana fazlaymış gibi geldi ya. Ben bunu bir yaparım sonra. Kedi mi? Ha bir dakika. Buradan çıkamıyor muyuz? Hayır. Şuradan gideceğiz. Kediyi kurtarmamız lazım arkadaşlar.
Davetli değilsin, eşimin açıldı bu arada. Oğlum bura nasıl yanıyor olabilir? Ne oluyor buralarda? Şöyle ben bir aşağı ineyim. Buraları falan hep söndüreceğim çünkü. Yukarıda da anahtar gördüm. O kapı açık ya. Ben bir önce bir alayım onu. Ha, kapalıymış. Neyse, suyu tazeledik. Ne oluyor lan? Aa, zıplayıp havada yakalayacağım herhalde merdiveni. Evet. Tamam. Anahtarı alabilir miyim? Güzel. Aa bak, buranın da yukarısı var. Oo, bu map büyük. Gizli bir şey buldum. Bulurum. Açıl. Ne bu? Alıcı hizmetli. Tahliye emri. Bu gerçekten beklenmedik değildi. Önceden bu kedilerin bir ara ciddi sorunlar çıkaracağını kaç kez konuştuk. Ve bil bakalım ne oldu? Sorun çıkardılar. Anomali, böyle bir skin var Valorant'ta. 1866 alevleri her yerde. Kedilerin Allah bilir nerede ve eminim ki önemli şeylerin üstüne sıçıyorlardır. Aha kedi. Gel buraya gel. Seni silly. Seni şapşal şey. Geliyor musun benimle? Gel, kurtaracağım seni. Gel. Burayı açabildik mi? Açamadık. Tamam, bu taraftan geldim. Tatlım. Oha. Kedi gitti, ben kaldım bu arada. <laughs> Ben buraya zıplayamıyor muyum? Zıplayamıyorum. Olsun, tamam, sıkıntı değil. Aşağıdan yol vardı değil mi? Önce kediyi kurtarayım demiştim. Yok. Orada buraya değil. Şöyle bir zıplayabilirsem. Tamam. Burada bir şeyler var mıdır? Yok. Aşağıya gidiyoruz biz arkadaşlar. Buralar çok kötü durumda. Amirim. Şefim. Gökay mı? Sinyal çekmiyor. Evet. Şefim, yanıyoruz. Oh, ver. Su tankeri var, güzel. Yukarıyı nasıl şey yapacağım? Yukarıdaki yangını niye söndüremiyorum? Ha, şimdi oldu. Su akarken yukarı tuşuna basılı tutarak yukarı doğru nişan al. Allah Allah. <laughs> Bak sen şu. Allah'ın işine ya. Tamam. Güzel, güzel, güzel.
Daha derinlere iniyorum. Allah, buralar nasıl yanıyor olabilir? Neler oluyor? Bu ne? Şemsiye? Su sıkarken aşağı tuşuna basılı tutarak kendini koru. Aa, yanmayayım diye böyle şeyler yapıyoruz. Tamam, olur. Açılınız efendim. Güzel. Yanıyor mu hala? Yanıyor. Şöyle yapalım. Bir fıs atalım. Tamam. İşler ciddileşiyor. Hop. Aa, bir kedi daha. Ya siz haylazlar gerçekten adamın rapor ettiği kadar varsınız. Gel bakayım buraya. Geriye doğru kurtaramıyor muyum ben bunu? İleri gel benimle ya, bana arkadaşlık et. Gel. <laughs> Kedi de merdivenden iniyor.
O kedi benimdi.
Evet, bu kedi sensin. Gel. Haydi bakalım. Yine iyisin kedicik. Bu ne? Lazer ışını gibi bir şey var burada. Geçersem ikiye bölünmem diye umuyorum ama. Ha, tamam. Zorlaştı diyor, dikkat et diyor. Oyunun sonunda kediler uzaylı çıkmasın da çıkabilir bu arada. <laughs> Oyun tatlı bir oyunmuş. Ben buradan kafamı çıkartırsam yanar mıyım? Sanki yanarım değil mi? Ok da bu tarafı gösteriyor. Bak buradan git. Yok. Yukarıdaki düğmeye gideceğiz. O zaman yanmam. Aa. Direkt üstünden zıplayabiliyoruz. Gerçekten 2D mantığı var. Bak. Ver, ver. Onu da ver. Devam. Güzel, güzel, tatlı.
Suyum bitti. Hemen bir geri dönüp su alayım şuradan. Devam. Buradan yanıyor muyum ben? Yanmadım. Ora şeymiş birazcık. Sıkıntılıymış, tamam. Ben yukarıdan gideceğim, sevmedim burayı. Aa, şöyle bir su sıksam söner ora. Ben buraya atlarım. Tamam. Devam. Bol bol suyum var. Şefim, buralar yanıyor. Ortam yanıyor. Gece kulübüne gitmiş serseri eleman şey izlenimi vereyim mi? Ortam şahane şefim, kızlar yanıyor. Buradan yetmiyor. Ha, oraya tersten mi geleceğim? Yo, böyle şey yaparım ben. <laughs> Yanıyorsun Fuat. <laughs> Öyle bir şey vardı değil mi? Oğlum buradaki yangın tekrar çıkmış. Abi yangın büyüyor. Alo. Yangın büyüyor. Ben öyle lay lay lom yapıyorum ama bu yangın büyüyor. Demek ki zamana şey yapmamız lazım. YouTube! Acele etmemiz lazımmış. Ben öyle yanıyorsun falan filan. Chatimle takılıyorum ya. Abi çıldıracağım. Büyüyor gittikçe. Ben düğmeye gideceğim ya. Hayır hacı. Benim düğmeye gitmem lazım. Ben anladım. Çünkü bu belli ki bitecek gibi değil. Yangın var evet. Biliyorum. Oğlum nereden gideceğiz? Şuradan basacağım. Hayır. Yangını full mü söndüreceğiz? Aa! Çok acele acele yapmam lazım o zaman. Koş. Koş. Koş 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 koş. Hemen tersten gidelim şimdi. Suyumuzu alalım. Bu nasıl itfaiye? Tersten. Çık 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 çık.
Tamam. Hayır hayır, artma artma, alevler artmasın. Alevler artmasın, hayır. Artma. Artma. Tamam, şimdi iyiyiz değil mi? Söndürdük herhalde alevleri. Evet, oh be. Açıl. Aşağı kapı açıldı. Tamam. Tamam ya. Güzel. Oyun tatlıymış. Güzel. YouTube'cum, ilk bölümümüzün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.